İstanbul'dan iyi akşamlar. Hobby Voleybol Sokak Hayvanları Farkındalığı Premium Ligi İstanbul Turnuvası'nın ilk hafta ikinci gününde ilk maçı az önce tamamladık ve çok keyifli geçen bir maçın sonunda Northern Lights Dwarfs'u 3-0'la geçti. Şu anda yanımızda iki takımın kaptanı var. Önce kaybeden takımın kaptanıyla başlayalım. Emrah, ligimizin yeni takımısınız. Bugün aramıza hoş geldiniz, renk kattınız. Neler söylemek istersin ilk maçınızla ilgili?
Öncelikle Northern Lights'ı tebrik ederim. Güzel oyunlarından dolayı. Zaten sizin de söylediğiniz gibi belli de olmuştu, yeni bir takımız. Toparlanmaya çalışıyoruz. Daha iyi yerlere gelmeye çalışacağız. Birkaç eksiğimiz vardı. Onlar da bize katılınca. Aslında iddialı bir takımız ama biraz eksiğimiz var. Onları giderince daha iyi olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle ona inanıyoruz.
Sadece bekleyeceğiz.
Kalan maçlarda başarılar diliyoruz.
Organizasyon için de çok teşekkür ederim.
Daha yol çok uzun, maraton.
Maraton uzun zaten. Önümüzdeki maçlara <laughs> bakacağız.
<laughs> Başarılar kalan maçlarda.
Klasik olsun biraz. Sağ olun.
Evet Merve Kaptan, bir bayan kaptanı ağırlamak böyle bir turnuvada güzel.
Çok teşekkür ediyorum.
Galibiyetle başladığınız turnuvaya tebrikler.
Evet, çok mutluyuz. Biz de yeni bir takımız. Kurulduk. Öncelikle rakibimizi tebrik etmek istiyorum. Gerçekten çok güzel maçtı. Çok eğlendik. Ayrıca Hobi Lig'e çok teşekkür ediyorum. Sokak hayvanları için böyle bir farkındalık yaptığımız için. Sezon devam ediyor. Yeni başladık. Güzel maçlarda tekrar görüşmek üzere.
Size de hem tebrikler hem de kalan maçlarda başarılar. Sağ olun.
Teşekkür.